Çoğu zaman verdiğim derslerde insanların yaptığı en büyük hatayı bu olarak görüyorum. Şimdi the ile ilgili bir şey daha söyleyeceğim ve bu şaşırtıcı bir şekilde birçok kişi tarafından bilinmiyor. Merhaba Dillendim ailesi and welcome to my channel. Yine istediğimden daha uzun bir ara verdim ama tekrar sizlerle birlikteyim. Bugünün videosu inanın bütün ders hayatım boyunca karşılaştığım en büyük sorun the, a ve an kelimelerin kullanımı ile ilgili arkadaşlar. Yani bu artikel konusu bizi gerçekten Türkiye'de çok yoruyor. Ben şöyle söyleyeyim. Ben daha önce Almanya'da yaşadığımda Almanya'da da İngilizce eğitimleri vermiştim. Ve Almanların bu konuda pek zorlandığını görmedim. Neden? Çünkü artikel kendi dillerinde de var. Almanca'da da var artikel. O yüzden kullanımı ile ilgili sıkıntı çekmiyorlar. Anlıyorlar, algılıyorlar çünkü ha bizim dilimizde de bu mantık var. Biz de bu şekilde bunu adapte ederiz diye. Türkçe'de ne yazık ki the yok. A ve A'nin karşılığı var ama the'nin karşılığı ne yazık ki dilimizde yok. Ve ilk baştan bizim kavramamız gereken, gerçekten içselleştirmemiz gereken şey ne zaman kullanacağım ben bunu? Hangi durumda, nasıl? Çoğu zaman verdiğim derslerde insanların yaptığı en büyük hatayı bu olarak görüyorum. Ya öğrenci kullanmaması gerektiği yerde kullanıyor ya da kullanması gerektiği yerde kullanmıyor ki çok doğal bu arada. Şimdi şu da var tabii ki the telaffuzu da biraz zorluyor bizi. O TH bize biraz zor geliyor. Merak ediyorsanız nasıl öğrenirim bu TH telaffuzunu diye sırf TH telaffuzu ile ilgili detaylı bir videom var. Onu da sizin için buraya bırakıyorum arkadaşlar. Telaffuzumuz tamamsa ya da çok fazla önemsemiyorsak, the demeyi göze alıyorsak o da problem değil. Şimdi biz bu the, a ve an'i nasıl kullanacağız? İlk olarak a ve an'i bir anlatalım. Çünkü kolay kısım o. Çünkü Türkçe'de bir karşılığı var. Türkçe'de her ne zaman herhangi bir şeyden bahsediyorsak o zaman a ya da an'i kullanıyoruz. Bütün bu kelimeler the, a ve an bir isimden önce gelir arkadaşlar. Özel isimden bahsetmiyorum, isimden bahsediyorum. İsim nedir? Kaba taslak bir açılım vereceksek herhangi bir şahıs, mekan veya nesne. Bunun içini tabii daha fazla doldurabiliriz. Şimdi bahsettiğimiz o şahıs, mekan veya nesne belirsizse arkadaşlar a ya da an'i kullanmamız gerekiyor. The hiçbir şekilde devreye girmiyor. Örneğin bir kafeye girdik. Bir cheesecake var. Dilim dilim kesilmiş. Biz de bir dilimini istiyoruz. Hangi dilimin olduğu önemli değil. Bir dilim cheesecake istiyoruz. I want a piece of cake deriz.
Çünkü herhangi bir dilim istiyoruz. Belirli bir şekilde dilim seçecek halimiz yok. Ki tabii ki onu da yapabiliriz. Ne bileyim, bir dilim daha güzel duruyordur falan. O zaman onu belirleyip de söyleyebiliriz ama genel anlamda yaptığımız bu değil. I want a piece of cake deriz. Bir kahve istiyoruz. I want a cup of coffee. A cup of coffee. Çünkü belirli bir kahveden bahsetmiyoruz. Basacak orada filtre kahve tuşuna, bir bardak koyacak altına. Herhangi bir bardak ve oradan çıkan herhangi bir kahve beni tatmin edecek. Yani orada elimle parmağımla gösterdiğim bir kahveden bahsetmiyorum. Buradaki an farkı nedir o zaman? Şimdi a ile an aslında çeviride birebir aynı kelime. Herhangi bir ya da bir anlamına gelir Türkçe'de. A ile An'in İngilizce'deki tek farkı ondan sonra gelen kelimenin ilk sesinin ünlü mü ünsüz mü olduğudur arkadaşlar. Eğer ben a'yı kullanacaksam a'dan sonra gelen kelime ünsüz telaffuzla başlamak zorundadır. Ünsüz harfle demiyorum bakın, ünsüz telaffuzla diyorum. Örneğin a piece of cake dedim ya az önce. A piece. Bir dilim. A piece. Niye? Çünkü piece kelimesi P sesiyle başlıyor. Hem P harfiyle hem P sesiyle başlıyor. P sesi olduğu için ve bu ünsüz bir ses olduğu için a piece. Ulamasını hedeflemeye çalışıyoruz aslında onu yaparken. A cup of coffee. Yine cup'ta da C harfiyle başlıyor. K sesiyle a cup, K diye başlıyor ve o yüzden önüne Ö geliyor arkadaşlar. An ise sadece ve sadece ondan sonraki kelime sesli telaffuzla başlıyorsa gelir arkadaşlar. Yine bakın sesli harf demiyorum, sesli telaffuz diyorum. Örneğin bir elma istiyorum dediğimde elma apple, A sesiyle başlıyor. Biliyorsunuz ki İngilizcenin alfabesinde 5 sesli harf, fonetik alfabesinde ise 11 sesli harf var. Bununla ilgili daha somut ve detaylı bir bilgi sahibi olmak istiyorsanız sizin için bir videom var, buraya koyuyorum. Orada İngilizcenin fonetik alfabesinin harflerini örneklerle birlikte gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi örneğin elma kelimesi apple sesli bir telaffuzla başlıyor. O yüzden an apple demem gerekiyor. Çünkü a'yı kullansaydım ulamazdı. A apple diye kalırdı. Yani tuhaf bir ses olurdu. I want an apple. An apple. Ya da bir kayısı istiyorum. Kayısı İngilizce apricot. I want an apricot. A apricot olmazdı. Bir şemsiyeye ihtiyacım var dediğimde I need an umbrella. Umbrella çünkü U ile yazılıyor. İlk telaffuzu A sesi umbrella. I need an umbrella. An umbrella. A umbrella olmazdı. Şöyle falsolara da takılabilirsiniz. Mesela sesli harfle başlar ama sesli telaffuzla başlamaz. Örneğin uniform kelimesi. U ile yazılıyor ilk harf olarak. Ama ilk sesi Y sesi.
Uniform. Y sesi de sessiz olduğu için orada N'ni değil E'yi kullanıyoruz arkadaşlar. O yüzden bu kadar vurguluyorum, o sesli harf değil de sesli telaffuz diyorum. I'm wearing a uniform. An uniform değil. O N'in tek amacı benim dilimin dönmesini kolaylaştırmak. Eğer ben orada uniform derken an kullanırsam o daha da zorlar yani. Ünsüz harfle başlayıp yine de ünlü ses çıkarabiliriz bir kelimede. Örneğin hour kelimesi saat. H ile yazılır ama H sessizdir. A sesiyle başlar. O yüzden an hour. A hour değil arkadaşlar. Şimdi bunun ayrımını anladık. Ne zaman kullanmamız gerektiğini de anlamışızdır diye düşünüyorum. A veya an'i her ne zaman herhangi bir şeyden bahsedersek, spesifik bir şeyden değil de herhangi bir şeyden bahsedersek o zaman a ya da an'i kullanırız. Bu sadece sayılabilen şeylerde geçerlidir arkadaşlar bu arada. Sayılamayan bir şey varsa eğer onu a ya da an ile birleştiremeyiz. Mantık olarak olmaz çünkü. Örneğin su kelimesi water. Give me a water diyemem. Olmaz. Yani bana bir su veri Türkçe'de belki deriz ama doğru değildir. Çünkü su sayılabilir bir şey değildir arkadaşlar. Elimde bir su var diye bir şey diyemem. Yani bana bir bardak su ver diyebilirim. O zaman bardağı tanımlamış olurum ama bir diyerek. Ama suyun kendisini sayamam. İngilizce'de de öyledir. Give me a water diye bir şey yok. Give me a glass of water olabilir ama sadece water diyeceksek give me water ya da daha doğrusu give me some water derim orada. A ya da an o zamanlarda olmaz. Şimdi peki the ne zaman kullanılır? The ne zaman kullanılır biliyor musunuz? Her ne zaman belirli bir şeyden bahsediyorsam. Az önce de dediğim gibi kafeye gittim, orada bir cheesecake var. Ve ben oradaki cheesecake'in bir dilimini özellikle beğendim. Atıyorum çünkü diğerlerine göre daha büyüktür. Ben de derim ki give me the piece of cheesecake. Özellikle onu istiyorum. Belirli bir cheesecake istiyorum arkadaşlar. O zaman the'yi kullanırım. Bu arada şunu da söylemekte fayda var. Her ne zaman this ve that ya da these ya da those kelimelerini kullanabiliyorsam o zaman onun yerine the'yi da kullanabilirim arkadaşlar. Örneğin give me that piece of cake yerine give me the piece of cake de diyebilirim. This, that, these ve those kelimeleriyle ilgili problem yaşıyorsanız bir başka videoda onu da anlatabilirim. Örneğin bir mağazaya gittim, Zara'ya gittim. Bir tişört almam gerekiyor kendime. Evdeki tişörtlerim çok kötü, yeni bir tişörte ihtiyacım var. Orada birine sordum diyelim. Bir tişört istiyorum. Ne derim orada? I need a t-shirt. Çünkü ben orada belirli bir tişört aramıyorum. Herhangi bir tişört aradığımı söylüyorum. Hani a t-shirt derim orada. The'yi kullanmam. Aklımda belirli bir tişört vardır. Ne bileyim, Instagram'da reklamını görmüşümdür. İşte kırmızı bir tişörttür, üstünde logo vardır bilmem ne. Derim ki işte böyle böyle bir tişörtünüz vardı. Instagram reklamınızda gördüm.
I need the shirt derim o zaman. I need the t-shirt. O tişört, yani aslında o zaman the'yi kullandığımda o tişörtü biraz barındırıyor içinde. I need the t-shirt. Çünkü belirli bir tişörtten bahsediyorum. Bahsettiğim şeyi spesifik hale getiriyorsam o zaman her zaman the'yi kullanmalıyım arkadaşlar. Türkçe'de a veya an'de biri, yani herhangi biri kullanıyoruz. The olunca da bir şey kullanmıyoruz biz. Onun içinde saklı olan o var aslında. O tişört istiyorum, o pastayı istiyorum gibi bir o var aslında. İşaret var onun içinde. Bir ikinci kural daha vereyim. Belirsiz bir şeyden bahsediyor olabilirim. O zaman dediğim gibi a ya da an'i kullanmamız gerekir kelimeye göre. Ama bir ikinci defa aynı belirsiz şeyden bahsediyorsam o zaman the'yi kullanmam gerekir. Örneğin I bought a car. Bir araba aldım. Herhangi bir araba aldım. The car is red. Araba kırmızı. Yani birinci cümlede herhangi bir araba aldığımdan bahsediyordum. İkinci cümlede ise o arabanın kırmızı olduğunu söylüyorum. I bought a car. The car is red. Araba kırmızı. O araba kırmızı. Bahsettiğim araba kırmızı. Yani birinci cümlede belirsizken ikinci cümlede belirlenmiş oldu. Çünkü daha önce bahsettiğim bir şeyden bahsediyorum. Bir üçüncü kural daha vereyim. Yine ne zaman the'yi kullanabilirim? Bahsettiğim şeyden sadece bir tane varsa. Yani bunun eşi benzeri başka şekilde yoksa. Örneğin I wanna fly to the moon. Ay'a uçmak istiyorum. Niye to a moon demiyorum? Çünkü diğer gezegenlerin de ayları var. Okey. Hani o kadar detaya girmeye gerek yok ama aydan bahsederken hepimiz bir ay biliyoruz. O da akşamları gördüğümüz aydır yani. Spesifik bir şeydir. Bellidir. Bir tane vardır. I wanna fly to the moon. To a moon dediğimde ulan kaç tane ay var ki der karşınızdaki. Ya da I talked to the president of the United States. I talked to the president of the United States. Çünkü sadece bir tane var. Ki o durum da biraz muallak şu anda. Sarı ponçiğimiz bırakmak istemiyor makamı. Bir şehirde yaşıyoruzdur. O şehirde sadece bir dükkan vardır. Alışveriş yapabileceğimiz sadece bir dükkan var ve şehirde herkes bunu biliyor. Orada mesela a'yı kullanmam, orada da the'yi kullanmam gerekir. I'm going to the grocery store. Zaten sadece bir tane var. A demenin, yani herhangi bir dememin orada çok mantığı olmaz. Bir kural daha verebiliriz arkadaşlar. Bahsettiğim ismi anlatıcı ve dinleyici ikisi de biliyorsa o zaman the'yi kullanabilirim. Örneğin sürekli konuştuğum bir kız vardır. Ya işte bizim spor salonunda bir kız var, çok beğendim bilmem ne bilmem ne. Sonra ertesi gün aradım arkadaşımı. Dedim ki I met the girl.
Oradan belli olur. Hani onu kastettiğimi anlar, belirli bir kişiden bahsetmiş olurum. Şimdi I met a girl deseydim orada herhangi bir kızdan bahsederdim ve o zaman benim onu kastettiğimi anlamazdı. Demek ki ha, o kız değil, başka bir kızdan bahsediyor, bu algısı olurdu. Ama şöyle bir şey daha söyleyeyim arkadaşlar. Az önce sayılmayan isimlerde a ya da an'i kullanamayız demiştik. The kelimesinde kullanabiliyoruz. Örneğin orada su var. Give me the water. O suyu bana ver demiş olurum. Yani belirli bir sudan bahsetmiş olurum. Yani o sayılamayan isimler a ve an ile birlikte kullanılamıyor ama the ile birlikte kullanılabiliyor. Şimdi the ile ilgili bir şey daha söyleyeceğim ve bu şaşırtıcı bir şekilde birçok kişi tarafından bilinmiyor. Nedense anlatılmıyor mu bilmiyorum. Şimdi biliyorsunuz ki bu kelimenin doğru kullanımda normal telaffuzu the. Ama bu kelimenin telaffuzu bazen de değişebiliyor. Az önce a'den sonra ünsüz ses, an'den sonra ünlü ses gelir dedim ya. The telaffuzu hep the'den sonra ünsüz ses geldiği zaman the'dır. Yani the car, the piano, the guitar, the man. Hepsi ünsüz ses. Eğer bir ünlü ses geliyorsa the'den sonra o zaman the'nin telaffuzu the olur arkadaşlar. Örneğin the author, yazar. The umbrella, şemsiye. The innovation, inovasyon. Yani A ve N'deki olan telaffuz kuralı the'de de var. The'deki kelime değişmiyor, sadece telaffuzu değişiyor. The yerine the oluyor ulaması için. Bazen de the telaffuzunu vurgulamak için kullanıldığını görürüz arkadaşlar. Örneğin I want the piece of cake. Yani özellikle onu istiyorum anlamında. Ardından ünlü sesle başlayan bir kelime gelmemesine rağmen böyle bir şey duyabiliriz arkadaşlar. The ile ilgili de sürekli yanlış yapılan iki şeyi de söyleyeceğim size. Birincisi, her ne kadar belirli olursa olsun eve gidiyorum dediğimizde I'm going to the home diye bir şey yok. The'yi kullanmıyoruz home'la birlikte arkadaşlar. I'm going home. To da yok, the da yok. I'm going home. That's it. Orada işte evin belirli bir yer ama falan diye bir mantığa girebilirsiniz. Bu şekilde kullanıldığını kabul etmemiz gerekiyor. I'm going home. Bir de school kelimesi arkadaşlar. Normal okula gitmekten bahsediyorsak I'm going to school diyoruz. I'm going to the school demiyoruz. Belirli durumlarda bunu diyebiliriz ama normalde I'm going to school. That's it. The kelimesi normalde gelmez arkadaşlar. Şimdi burada the ile ilgili birkaç tane ufak tefek kurallar daha var ama onların istisnaları olduğu için çok fazla detaya inmek istemiyorum. Çünkü bazı şeylerin pratik ederek, duyarak, maruz kalarak öğrenilmesi gerektiğine inanan bir insanım ben. Bu da bunlardan biri. Elbette kuralları bileceğiz ama çok fazla detaya, hani özellikle istisnaları fazla olan detaylara inmeye kalktığımızda bize yardımcı olacağından daha fazla kafamızı karıştırır. O yüzden kulak aşinalığı isteyen bir şey birazcık da.
Ama bu kurallara hakim olduğunuzda mutlaka ve mutlaka çok büyük bir adım atmış olacaksınız. The ve a, an kullanımı için arkadaşlar. Şimdilik bu kadar yeter diye düşünüyorum. Umarım anlatabilmişimdir. Videoyu beğendiyseniz bir beğeni bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.